Henry,
Diye gürledi şişman kontrolör.
Bu saman balyalarını onları bulduğun yere geri götür. Her seferde bir vagon.
Tamam efendim, diye üzüntüyle haykırdı Henry. Henry kendini hiç bu kadar zavallı hissetmemişti. Gordon son vagonu da çiftçi McCall'un yeni barınağına taşımıştı.
Şimdi Gordon,
Dedi şişman kontrolör.
Gidip çiftçi McCall'un ineklerini taşıyabilirsin.
Çiftçi McCall'un adamları inekleri vagonlara yüklemişlerdi. Gordon kendisiyle gurur duyuyordu.
Ah, yaşlı zavallı Henry, Pek de büyük güçlü Henry sayılmaz.
diye güldü. Gordon oradan ayrıldı. O kadar çok gülüyordu ki vagonun kapılarının düzgün kapanmadığını görmedi.
Merhaba Henry,
diye düdük çaldı Gordon.
Merhaba Gordon,
diye öttü Henry. Sonra bir şey fark etti.
İneklerin hepsi vagonlarını terk ediyor Gordon,
diye pufladı Henry.
Oh, olamaz, Ben ne yapacağım şimdi?
diye haykırdı Gordon. Sonra Henry başka bir şey gördü. Bazı inekler vagonundaki saman balyalarını yiyordu. Birden Henry'nin bacasından bir fikir girdi içeri. Henry yavaşça çuflamaya başladı. Karnı aç inekler onu takip etti. Vagonundaki samanları yemek istiyorlardı. Yeni barakalarına kadar tüm yol boyunca Henry'yi takip ettiler. Çiftçi McCall çok memnun kalmıştı. O gece Thomas ve Percy Henry ile konuştu. Çok üzgünüz, başını derde soktuk, diye dütledi Thomas.
Büyük güçlü Henry olmayı istememeliydim,
dedi Henry.
Şimdi daha da iyisin,
diye düdük çaldı Emily.
Sen gerçekten çok yardımsever Henry'sin.
Henry gülümsedi.
En güçlü lokomotifin bile arada sırada yardıma ihtiyacı olur, diye çufladı Henry. Sence de öyle değil mi Gordon?
Gordon'un yüzü kırmızı işaret kadar kızardı.